Merhaba, ben geldim. Denk geldiğin anda bu fal senindir. Günaydınlar diliyorum. Hayırlı haftalar olsun. Özel bakım isteyen arkadaşlar Instagram adresimden ulaşabilirsin. Şimdi hemen başlayalım. Ha, abone olmanı rica ediyorum. Burada ortada kalan bir kadın var. Yani çok net. Ortada bir kadın var. Bu kadının ortada kalmasının sebebi ise beyaz yalan söylemesi. Hani yalanın beyazı siyahı var mı diyeceksin ama şöyle bir durum var. Evde farz et ki e, kardeşini ve anneni idare etmek için bir ufak bir şey söyledin. Hani inkar etmek gibi beyaz yalanlar söylemek. Hani aslında bu böyle değil de şöyle, şu şöyle değil de şöyle. Eşine, sevgiline, aile bireyine, birine söylediğin. Çünkü tam ortada, iki kişinin tam ortasında olan sensin. Küçük yalan, o beyaz yalan biraz sıkıntı yaşatabilir sana. Şimdi burada zihninde bir kalp var. Kalp öylesine üzerine düşmüş ki, yani sıkıntıyla düşündüğün, ağırlık olarak gördüğün bir olay aslında aydınlık olarak sana dönüş yapacak. Korkuyorsun, endişelisin, bir kalp, kalbe dair endişe, tedirginlik, acaba öyle mi, böyle mi, şöyle mi? Yani anlam veremediğim bir durum ve bu duruma dair alacağım bir haber var burada. Ee, burada bir sekizli vade, sekiz vakit, vakit içinde vakit çıkmış. Yani öyle bir şey yaşayacaksın ki e, belki de şöyle sekiz yıl, sekiz ay hane dışında bir olaya maruz kalıyor isen iş ortamı olur. Birine gönül vermişsindir, birini sevmişsindir. Böyle bir süreçte e, zaman içinde zaman yaşamışsın. Yani günler, aylar, vakitler sığmamış, dar gelmiş sana. Çünkü sıkıntılı bir süreç geçirmişsin. Yani burada bu zaman senin için olumlu geçmemiş. Hani böyle yutmuşsun, yani yutmuşsun, yutmuşsun, yutmuşsun. Ama şimdi bir kırılma noktası var. Yani sekizli bir vadede sıkıntı yaşayan insanların hayatında bir mucize olacak diyebilirim. Çünkü burada bir lamba ve bir sekiz vakit, Bir temize dönüş var. Anahtarlık işi olanlar, anahtarla alakalı haber bekleyenler bir haber alacak. Bu haber o kadar güzel ki şöyle göstermek istiyorum size. Yani bunu bu şekli ben oluşturmuyorum. Ben sizler adına, kolektif adına kapattığım anda zaten bunlar oluşuyor. Burada güzel bir balık var ama bu balık öyle kıvrılmış ki ben bunu sen olarak görüyorum. Yani aslında bereketli birisin, aslında kısmetli, nasipli birisin ama dedim ya bir sekiz vakittir, sekiz yıl, sekiz ay uzun bir süreç. Bir çıkmaza girmişsin. Şimdi o kıvrılan balık şöyle bir açılıyor. Yani bir kendine geliş var, bir güzellik var burada. Ş, adında soyadında Ş harfi olan bir insandan haber alacaksın. Hadi açalım bakalım. İyi, ağlamamışsın bugün çok. <laughs> Ani bir yol var. Ani bir seyahat, ani bir yol, ani bir yerlere gidiş olabilir hayatında. Ani bir hamle, ani bir gidiş. Yani bu çok basit. Evine beş dakikalık, on dakikalık bir mesafe de olabilir. Şehirler arası da olabilir. Ama ani bir yolculuk var önünde. üç gün, üç saat o kadar kısa ki üç vakit bir haber alıyorsun. Ortada kaldığın bir durumla alakalı, e, ama bu bir bağ, bir kök mevzusu değil. Böyle aile dışı, akraba dışı, ortada kaldığın bir durumdan e, sana bir haber gelecek. Yani bir çıkmaza girmişsin ama alakasız bir çıkmaza girmişsin. Burada bir gelinlik var. Gelinlik ve yanında bir anahtar. M harfi, adında soyadında M harfi olan ve evlenmeyi düşünen, evlenmek isteyen, yani böyle bir hayali olan var ise eğer M harfli bir insandan haber alacaksın. Ama aldığın haber böyle birazcık rahatsız edici bir konuşma, rahatsız edici bir tavır. Buna karşılık vermeni pek de önermem. Çünkü Uzayacak bir şey var. Yani alakasız bir şekilde. Ya şu falı dinleyen genç bir kız ise, evlenmeyi düşünen, bunu özellikle söylüyorum. Evlenmeyi düşünen genç bir kız ise M harfli kişi ya da kişilerden haber alacaksın. Ama buna karşılık verip uzatmanı tavsiye etmem, tamam mı? Ee, bir İ harfi, bir ördek. Yani burada çocuklu ve özellikle adında İ harfi ya da çocuğunda İ harfi olan kişiler. Ee, bir böyle, ay düşününce ben yoruldum biliyor musun? Bir yorgunluk içindeler. Adında soyadında İ olan kişiler, özellikle çocuğu olan kişiler, bu bir kolektif olduğu için gerçekten bir yorgunluk içindesiniz. Tükenmiş gibi hissediyorsunuz kendinizi. Ama biraz sabır. Çünkü yine, yine bir kısa zaman, e, tabii böyle sayılı gün değil ama kısa bir zaman bir ferahlık var önünüzde. Yok böyle bir şey. Bakar mısın? Bir anahtar, anahtar ama anahtar böyle çiu çiu çiu. <laughs> Ateş ediyor anahtar. Böyle bir şey görmedim. Tam yüreğine oturmuş. Evde, iş yerinde e, ya da bir gönül mevzunda ağır bir olay yaşıyorsun. Ağır bir olay. Yani çıkış bulamıyorsun. Sen diyorsun ki ben ayaklandım, tamam, ben iyiyim, ben bunun üstesinden gelirim. Bir bakıyorsun oradan bir laf geliyor, oradan bir şey geliyor. Maddi, manevi. Yani üst üste geliyor mevzular. Üst üste gerçekleşen olaylar var hayatında. Özellikle bu hafta bir ev, bir evle alakalı keskin bir olay, canını sıkacak bir olay, bir haber duyabilirsin. E, ya bunu böyle büyük büyük düşünmeyin, tamam mı? Evde musluğun bozulması bile can sıkılması için yeterli bir sebep bence. Benim için öyle yani. Bu arada bu kolektife ben de dahilim. Yani bu baktığım fala ben de dahilim sizler gibi. Burada e, anahtar, uğraştığım bir anahtar ve bu anahtarı yola koyamamak seni yoracak. Yani nedense bu bir iki gün, birkaç gün yorgunluk hissedeceksin. Sakin ol çünkü böyle geçici bir kargaşa, geçici bir süreç bu. Üç vakit yine bir M harfi, özellikle M harfi, M harfinde olan ve bu fala denk gelenler dikkat etsin, olur mu? Çünkü burada Böyle bir hareketlilik var, bir haber, bir hareketlilik. Özellikle bu günlerde bir masa kuruluyor ama masa aynı zamanda, bunu nasıl söylesem, bunu anmak istemiyorum. Aslında ne olduğunu görüyorum da. Ya bir sonlanma düşünün, bir masa ve sonlanma. Ama birçok kişi için hayırlı olacak. Yani şu an sallantıda bir evliliğin var diyelim. Belki ayrılmayı düşünüyorsundur. Ya birçok kişi için hayırlı olacak bir sonlanma var. Fakat bunu e, özellikle söylüyorum, isteyen kişiler için. Yani sen ayrılmayı istemiyorsundur, karşındaki diretiyordur ayrılalım diye. Ben bunun için söylemiyorum. İki taraf, iki taraf da anlaşamıyorsa, iki taraf da bir ayrılık tercih ediyorsa eğer, bir ayrılığı çözüm olarak görmüş ise hayatında, gerçekten hayırlı gelecek iki taraf için de. Çünkü burada e, öyle bir ilişki, öyle bir birliktelik var ki artık e, sanki bu sonlanma sadece şifası olacak. İnanılmaz bir kopma, inanılmaz bir kopuş var. Yani bu söylediğim, sen ayrılmak istiyorsun, karşındaki kişi de ayrılmak istiyorsa bunu düşünenler için geçerlidir. Özellikle bunu belirtmek istedim. Çünkü bu sonlanma, bu masa, masanın kırılması temiz ve hayırlı olacak. Şimdi bir çark düşün. Böyle bir çark ama bu çark üç dört kişi arasında dönüyor. Ev içinde, aile içinde. Belki e, evlisin, eşinin ailesi, belki senin ailen, belki sevdiğin adamın ailesi. Ama taraf var. Yani bura, bura, böyle iki grup var. Anlatabildim mi böyle? Bir bu taraf var, bir bu taraf var. Burada e, ge- yani geçmişten gelen bir laf ama büyüyecek bir laf var. Ya bugünlerde duyabilirsin. Ya bekar da olabilirsin. E, amcandan, halandan, teyzenden bir şey duyabilirsin, babaannenden. E, bana yazın olur mu? Çünkü geçmişten gelen bir mevzu, bir laf, konuşulacak bir şey var. E, anlamsızca bir sıkıntıya sebep verecek bir durum var özetle. Şimdi burada e, sıfır ve sıfır, yani bildiğim bir sıfır Yani burada güzel, olumlu bir durum var. Bu sıfırın var olması demek kötü bir şey değil. Hayatındaki birçok pürüzün artık aşılacağı anlamına geliyor ve burada çok kısa bir zamanı var bunun. Bunu özellikle söylüyorum. Yani üç, bir, üç, üç vakit temiz bir nokta alınacak bir haber var. Ya burada S harfi, üç vakit alınacak haber. Yani bir e, ardışık sıra gibi böyle dizilmiş olaylar var. Değişik, anlamsız bir laf, anlamsız bir söz içine düşme durumum var özetle. Aa, ne kadar güzel çıkmış. Aslında mevzu kötü de. <laughs> Aslında mevzu sıkıntılı ama bur- burada yani bu çok güzel. Bunu keşke benim gözümden görebilseniz. Çok güzel çıkmış. Ay ay. Boğazım kuruyor. Ya bunu yani bu o kadar sanırım bu çok yaygın yaşanılıyor ve o yüzden de yani sürekli gördüğüm bir durum. Bakın burada ikili bir durum var. Yani burada bir adam var. Burada bir kadın var. Burada ortada bir insan var. Yani ortadaki figürü ayırt edemiyorum. Çünkü öylesine erimiş ki, yani öylesine e, üzülmüş ki. Ya burada bir ilişki var ama bu kişi evlidir. Bu kişinin başka sevgilisi vardır. Yani burada böyle bir durum var. Gizli kapaklı bir durum var. Anlatabiliyor muyum? Ve ortada olan kişi öylesine üzülmüş ki buhar gibi. Yani burada bir beden dahi sadece böyle bir gölge veriyor. Bir nokta konulacak. Ama bu nokta bu ortada kalan kişi için temiz olacak. Ne yapacağını bilemeyen için temiz olacak. Yani şimdi burada bir ilişki var ama bir taraf mutlu, bir taraf e, böyle buhar olmuş gibi. O kadar üzülmüş, o kadar kafaya takmış ki. Ama bir taraf ise kendini öyle sergilemiş, öyle mutlu göstermiş ki anlatamam size. Burada o tam ortada kalan, o üzülen, o haksızlığa uğrayan, ayağının altındaki halı dahi alınan, yani öyle bir haksızlığa maruz kalmış ki ayağı yere basmıyor ve sahip olduğu her şeyi sanki kaybetmiş, belki ruhen, belki maddi, belki manevi ama bir kaybediş var.
Yani burada bir yıkım var ve alacağın haber var. Özellikle haksızlığa uğrayan, yıkım yaşayan ve böyle bir durum içerisinde olan haber alacak. Çünkü burada bir erkeğin ensesinde ağır bir yük, ağır bir sorumluluk ve duyacağın şeyler var. Tabağına bakalım. Yani ne olursa olsun, yani ne yaşarsan yaşa, bunu özellikle söylüyorum. Ne yaşarsan yaşa, hangi durumun içinde olursan ol, bir şekilde koruyan var seni. Bir insan değil seni koruyan. Yani burada ilahi bir koruma var, ilahi bir durum var. Bakın burada bir ev, eve düşen bir uçak. Yani burada nahoş bir durum var. Bunu pek dillendirmek istemiyorum. Bunu yormak istemiyorum. Çünkü bir evde, bir hanede gerçekten olumsuz bir durum, yaşanılacak sıkıntılı bir durum var. Sadece şunu tavsiye ederim. Öfkeyle hareket etmeyin. Düşünmeden hareket etmeyin. Ani davranışlarda bulunmayın, tamam mı? Çünkü burada bir ev eve bir anda bir uçağın düşmesi, yani ani haber alabilirsin, bir şey öğrenebilirsin. Her ne olursa olsun sakin olmanızı tavsiye ederim. Alınacak bir haber var. Burada öyle öyle bir şey var ki yani bunu benzetemiyorum. Ee, hayvan dahi böyle değil. Ya bu eve, bu evin üzerine, bu ilişkidir, bu evdir, bu bir iş yeridir. Buranın üzerine çöken böyle sürüngen gibi bir karanlık, bir sıkıntı. Ee, nasıl biliyor musun? Son hamlelerini yapan biri diyebilirim. Burada büzüşmüş ama böyle ağzı aktif. Yani eli kolu pasif hale gelmiş, her türlü kötülüğe başvurmuş biri var. Her türlü zararı vermeye meyletmiş bir insan var. Şimdi eli kolu sanki böyle e, hareketsiz, güçsüz fakat dili, dilden gelecek bir haber var. Bir konuşma, bir haber, duyulacak bir şey var. Yani burada son hamlelerini yapan bir sıkıntılı kişi var. Bir kule, kale gibi Sağlam durmaya çalışıyorsun. Yani diyorsun ki evet ben çok şey yaşadım. Evet ben bunları aştım. Şimdi burada mevzu zaten kaleni devirmek. Senin kaleni yıkmak. Burada senin kapını kapatmak. Bu kapı, bu hane sadece bir sıkıntıya girecek. Yine burada üç kişilik bir durum var. Bir, o dedim ya kale, kale gibi duruyorsun. Ama e, burada üç kişilik bir mevzu var. Ve burada üç kişi arasında problem, tartışma da olabilir. Gönül mevzusudur. Maddi anlaşmazlıktır. Bunu durumuna göre al ve kabul et. Tamam mı? Ama her ne olursa olsun nihayetinde kurdalelik bir mevzu olacak. Yani şunu çok net söyleyebilirim. Sakin ol, sabırlı ol. Çünkü nihayetinde kutlama yapacak olan sen olacaksın. Bir kere bu kale yıkılmayacak. Bu kale sadece bir hasar almış alacak. Tamam mı? Ve burada kurdalelik mevzu senin önünde. Bir kutlama gerçekleştireceksin. İyi, olumlu bir olay yaşayacaksın. Bu çok güzel çıkmış. Ben bunu çok güzel gördüm. Yine burada bir İ harfi ve e, dizlerine kadar sıkıntıda şu an e, İ harfinde olan kişiler bir aydınlığa çıkacak. Yani burada özellikle İ harfi ve M harfi vermişti. Tertemiz bir kalp alınacak güzel haber. Kalbe dair, özellikle kalbe dair müjdeli bir haber alacaksın. Kalbe dair demek bir aşk, bir gönül mevzusu. Sırtına çantasını almış bir erkek, özellikle bir erkek bir hareket, bir eylem içerisine girecek. Önündeki engeli şöyle ya şöyle bir hareketiyle kaldıracak. Çünkü o engel artık toprağa bağlı değil. Yani sağlamlığı kalmamış. Bir hareketiyle aşacak. Ya burada e, zihninde e, bir erkek varsa ya da dinleyen bir beyefendi ise bir hamlesiyle, bir ani hareketiyle bir engeli kaldıracak. Bir dileğin var mı? Tut bakalım. O kadar beklemişsin ki, ya o kadar beklenilmiş ki burada İki kişi var. Yani hayır, aşama aşama dilek içinde dilek var. İstek içinde istek var. Yani bunu çok net söyleyebilirim. Burada önce iki kişi arasında bir olayın temize dönüşü, ardından da yine böyle iki ya da üç kişi arasında bir mutluluğun, bir güzel sohbetin oluşu var. Yani hayırlı bir sohbet, konuşma, ikili bir olayın aynı dilek içinde dilek var. İkili bir isteğin gerçekleşmesi var. Uyumlanmanı diliyorum. Hoşça kal.